Haber Ağacı kanalından herkese merhaba. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi rica eder, iyi seyirler dileriz. Bu sözlerle duyurdu, savunma gücümüzü artırmak için Türkiye ile işbirliğini genişletiyoruz. Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov, Türkiye-Azerbaycan on üçüncü Yüksek Düzeyli Askeri Diyalog toplantısına katılmak için Bakü'de bulunan Genelkurmay ikinci Başkanı Korgeneral Selçuk Bayraktaroğlu başkanlığındaki heyeti kabul etti. Hasanov, ülkenin savunma gücünü artırmak için Türkiye ile işbirliğini genişlettiklerini, bu durumun bölgede istikrarın sağlanmasında kilit faktörlerden biri olduğunu söyledi. Hasanov, Türkiye-Azerbaycan on üçüncü Yüksek Düzeyli Askeri Diyalog toplantısına katılmak için Bakü'de bulunan Genelkurmay ikinci Başkanı Korgeneral Selçuk Bayraktaroğlu başkanlığındaki heyeti kabul etti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Hasanov, kabulde yaptığı konuşmada, Karabağ Savaşı hakkında bilgi verdi, Türkiye'nin bu savaşta verdiği destek için teşekkür etti. Hasanov, Azerbaycan, savunma gücünü artırmak için askeri, askeri teknik ve askeri eğitim alanlarında Türkiye ile işbirliğini genişletiyor ve bu, bölgede istikrarın sağlanmasında kilit faktörlerden biri, dedi. Genelkurmay ikinci Başkanı Korgeneral Bayraktaroğlu, kırk dört günlük Vatan Savaşı'nda elde edilen zafer dolayısıyla Azerbaycan halkını kutladı, şehitler için taziye dileğinde bulundu. Bayraktaroğlu, iki ülke arasındaki dostluk ve kardeşlik ilişkilerinden duyduğu memnuniyeti ifade etti. Bayraktaroğlu ve beraberindeki heyet, Azerbaycan temasları kapsamında merhum Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in kabri ile Türk ve Azerbaycan şehitliklerini ziyaret etti.